Arkadaşlar, bu gece bambaşka bir konseptle sizlerleyim. Evet, biraz ürkmüş olabilirsiniz mum ışıklarından. Ben de açıkçası biraz ürktüm şu anda bu ambiyanstan dolayı. Tabii ki de yalan söylüyorum, ürkmedim. Çünkü hem ben medyumluk yapıyorum hem de ciddi meditasyonlara giriyoruz daha korkutucu şekillerde. Ama tabii ki de size bazı videolarda bunları göstereceğim ama bir kısmını <clears throat> korkmamanız için. Şimdi lafı uzatmayıp asıl konuya gelelim. Ben bu gece aşktan bahsedeceğimi söylemiştim. Ve tabii çeşitli abonelerim, şu an kanalım çok yeni de olsa Instagram hesabımdan beni takip eden insanlar var. Ve bir şekilde kanalda duyurduğumda bu salı gecesi Aşka Dair Her Şey <laughs> programını, yani ben bunu program gibi her salı tekrarlamayı düşünüyorum açıkçası kanalımda video olarak. Bana mesajları gönderiyorsunuz. O mesaj çeşitli hesaplarımda Facebook, Instagram olsun size bana soru sormanızı söylemiştim. Rumuzlarınızı bırakıp nickname'le bana soru sorabilirsiniz. Rumuzlardan gelen sorular var. Instagram, Face ve YouTube'da tek yorumu yapan ilk takipçim diyeyim. Yorumunu da tabii ki de yapacağım. 3 kartla onun cevap vereceğim. Katına aşk falıyla fallarınıza bakmaya çalışacağım. Yetişebildiğim kadar. Diğerleri bir sonraki haftaya kalacak ama mutlaka cevap vereceğim size. Bunu söyledikten sonra ilk takipçim zaten yorumunu da görebilirsiniz. Videoların birinin altında var. Hello Can Can ismi çok ilginç bir şey paylaşmış. Evet. Şu anda kendisi özel aşk hayatla ilgili bir takım sıkıntılar yaşadığını söylüyor. Okul bittiğinde de birisinden ayrılacakmış. Bu genelde hepimizin bir sorunu oluyor. Yani genelde aşk sizi birisi gideceği zaman buluyor ya da okulunuz kapanıyor. Eylül'ü beklemek zorunda kalıyorsunuz gibi sıkıntılı aşk olayları yaşayabilirsiniz tabii ki de. Şimdi falımıza geçecek olursak hemen başlıyorum. Burada okuyorum tabii sorduğu soruyu, ne bilgi istediğini. Şimdi kartları açarak cevap vermeye çalışacağım bu karışık durumdan. Onu nasıl kurtarabiliriz, nasıl bir şey söyleyebiliriz? Şimdi kartlarımızı onun için karıştırmış bulunuyorum. 3 tane kart seçeceğim onun adına. Kendisi burada olmadığı için kartlarını tabii ki doğal olarak ben seçiyorum. 3 tane kart alıyorum.
Şimdi ben burada tabii size henüz <laughs> göstermedim kartları. Birazcık heyecan <laughs> yaratayım. <clears throat> Burada kartlarda ben bitmemiş, bitmeyecek bir hikayenin başlangıcı olarak gördüğümü söyleyebilirim aslında bu konuyu. Şöyle bir durum var çünkü. Kalbinin anahtarı, yani bir şeyler başlamış. Evet, son zamana gelmiş olabilir. O kişiyle şu an görüşemeyebilirsin ama dediğim gibi bu ertelenmiş bir olay olarak düşün. Sonbaharda ya da farklı bir platformda, atıyorum okulunuz bittiyse iş ortamında karşılaşacaksınız. Bu arada kartlarımı yakmadan, yangın çıkmadan bu video <laughs> sonlanırsa iyi olur. Burada göstereyim kartları. İlk anahtar kartı çıkıyor. Yani bir etkileşim olmuş. Arada bazı durumlar var. Yani boş değil. O kişi de size bir şeyler hissetmiş. Ama gittiği için evet şu an biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir karşılaşamama durumu olabilir. 3 ay, 5 ay ama daha sonra bir şekilde kaderinizde o kişinin sizinle karşılaşacağı var. Bu sebeple çok fazla üzülmemenizi tavsiye ederim. Zaten kaderinizde varsa o kişi sizi bulur. Yoksa da yapacak bir şey yok, güle güle diyeceksiniz. Nil Nehri başlamakta olan güzel bir ilişkiden bahsediyor. Şöyle bir durum var. Geçmişe takılmış kalmış olabilirsiniz ya da geçmişten bir takım aşklar sizi bulabilir. Ama ne yapıyoruz? Geçmiş kötü bir enerji ve bunu tavsiye etmiyoruz tabii ki de. Gelecekte her zaman yeni şanslar vermek, yeni olanı değerlendirmek daha mantıklıdır. Bunu hep söylüyoruz. Ve bu şekilde ilk sorumuzu sonlandırıyoruz. İkinci falımıza, ikinci sorumuza geçersek, bu danışanımız da nickname'ini tam olarak söylemiyorum Instagram'dan eklenmesin diye, sadece Şeker diyelim. O kendisi zaten anlayacaktır. Bir takım soruları var. <clears throat> Beraber olduğu birisiyle alakalı nişan var mı? Şu an ayrılar zannediyorum. Ne zaman dönecek? Diye bir takım sorular olmuş. Hemen onun için niyetiyle kartlarımızı karıştırıyoruz. <clears throat> Bakıyoruz ne çıkacak. Şimdi tabii ki temsili olarak kartları ben seçiyorum. Evet. Şekercim, hazırsan başlıyorum. Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim. Birden gülerken yüzüm <laughs> düştü. Evet, neden? Çünkü aile bireylerinden birisine takılan bir ilişkiniz var. Yani ailesi tarafından biri onaylamayabilir. Bu 40 küsur yaşlarda genç bir erkek görünüyor. Fakat her şey sizin için bitmemiş. Yıldızlar var. Bir gece vakti ondan bir mesaj alacaksın ya da bir konuşma geçecek aranızda. Ve bu şekilde tekrar bir bağlantı kurabilirsiniz. Şu an için nişan, söz, düğün herhangi bir olayınız görünmüyor yakın tarihler içerisinde. Fakat devam ederseniz bu ilişkiye 6 ay ila 8 ay arasında bir takım canlanmalar olabilir. O dönemde onu yakaladın, yakaladın, yakalayamadın, artık yapacak bir şey yok. Evet, şimdi bakıyoruz ve geliyoruz videomuzda. Sonuncu falımıza bakıyoruz. Burada Fame 22 yazıyor. Ünlü Edirne. Edirne'ye buradan selam ve kocaman bir alkış ediyorum. <laughs> Tabii şöyle önce bir o sorusunu okuyayım size. Bugünlerde şundan bahsetmek istiyorum. Akrep burçlarında çok fazla ayrılık dönemleri var. Boşananlar oluyor, ayrılanlar oluyor. İlişkileri bir takım testlerden geçiyor. Kötü ayrılık yaşayanlar ya da birlikte olamayacakların ilişkileri tamamen sonlanıyor. Niye söylüyorum bunu? Çünkü burada soran takipçim de Akrep Burcu. Onunla ilgili bir açıklama durumu ihtiyacı hissettim. 8 aydır birlikte olduğu birisi varmış. Eski sevgilisine dönmüş gibi bir takım sorunlu olaylar yaşamış. Şimdi onun için 3 kart seçiyorum. Yorum yapacağım. Bakıyoruz. <clears throat> Şimdi bulutlar kartı şu anda ümitsiz olmadığını, yani eski sevgilisine dönse bile uzun sürmeyeceğini, 2 ay içerisinde ayrılma büyük olasılıklarla yaşayacaklar. Bununla alakalı bir kart. İkinci Gamhat aradaki az önce arkadaşımıza da aynı şekilde bu kartla ilgili ters olarak çıkmıştı. Şu an düz olarak bir arkadaşları aracılığıyla ilişkilerinin düzeleceği, yakın bir arkadaşlarının tekrar onları bir araya getirmek için çaba sarf edeceğini söyleyen bir kart. Bu kart gördüğünüz gibi şu an ters, ben düzelterek size göstereyim ne olduğunu. Bu arada olan kumral açık tenli birisi, iri dudaklı, iri dudaklı, iri dudaklı birisinin şu an ilişkiye müdahale etti. Büyük ihtimalle bahsettiğim eski kız arkadaşı bu fotoğrafa benziyordur. Böyle birisiyle alakalı sıkıntı yaşıyorsunuz. Dediğim gibi şu an çok netlik olarak görünmüyor ama bir 90 gün içerisinde kesin net bir emare alacaksındır. Sana döner dönmez, biter bitmez. Bununla alakalı çok fazla kafanı takmaman gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Tabii ki de insan aşık olduğu zaman çok farklı şeyler hissediyor. O şekilde o güzel duygu sürekli yaşamak istiyor ama biliyorsunuz ki bilimsel olarak da bu açıklandı. Aşkın ömrü 3 yıl sadece. O yüzden bu kadar kafanıza <laughs> takmayın diyorum. Tabii şaka yapıyorum.
şeyler için mücadele edeceksiniz seviyorsanız, ama eğer sonun olumsuz olacağını düşünüyorsanız çok daha olmayacak bir şey zorlamanın anlamı yok. Bunu her zaman söylüyoruz. Bu şekilde devam ve falımızı bitirebiliriz. Aşkla ilgili tabii ki de çok gelen sorulardan bir tanesi de sevgilimi bana döndürebilir misiniz? Bunu yapıyor musunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Gibi bazı şeyler. Şimdi tabii ki de internetten araştırdıysanız spiritüel yaşamla alakalı bazı ritüeller var. Nasıl oluyor? Telepati kurma gibi, zaten internette çok bilgi var bununla. Yine bir şekilde mumları kullanarak yapabileceğiniz bir telepatik olay var. Eski sevgilinizi karşısına getirebilirsiniz ama şöyle bir şey var. Kişisel iradeye etki edemezsiniz. Yani sizi gerçekten sevmiyorsa ve ayrıldıysa olay bitmiştir. Sadece son bir konuşma için bir araya gelebilirsiniz. Onu size getirebilirsiniz veya bir buluşma ayarlayabilirsiniz hissiyat ve telepatiyle. Ama dediğim gibi sonuç olumsuzsa yine olumsuz olur. Boşuna üzülmüş ya da umutlanmış olursunuz. Çok fazla tavsiye etmiyorum. Yani demek istediğim tabii ki bir takım ritüeller var, yapılabilir. Bir takım telepatik çalışmalar. Ama dediğim gibi sonuçta olmayacak bir şeyse sonuç olarak hiçbirimiz değiştiremeyiz. Kaderi olmayacaktır. Evet, şimdi falımızı bitirdiğimize göre ambiyansımızı sonlandırabiliriz. Tabii ki de beni dinlediğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Diğer videolarda da çeşitli aktiviteler yapacağız. Bunu size söylemiştim. Meditasyon çalışmalarından örnekler göstereceğim size. Yapmak, uygulamak isteyen olursa nasıl olabileceğini göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Ben mumlarımı söndüreyim. İyi geceler.